Hepinize selamlar. Bugün yirmi altı Ekim Cumartesi. Bugün ne yaptığıma bakalım birlikte. Işık aldım bu arada. <laughs> Bugün T Y T Biyoloji'den canlıların sınıflandırılmasına başladım. Böyle. Ve bir ba- bakteri ve arkeleri de bitirdim. T Y T Biyoloji'den bunları yaptık. Evet, şimdi A Y T Fizik'te çalıştım biraz. Vektörler bitti A Y T Fizik'te. Özcan Aykın'dan ilerliyorum. Kitabını almadım ama almayı düşünüyorum açıkçası. Böyle. Vektörden bunu yanlış yaptım. Oğlum gözümden kaçmış. Bunu da yanlış yaptım. Bu da gözümden kaçmış. Nasıl psikolojiyle çözmüşsem artık. Ondan sonra toprak geometri. Bundan çokgenleri bitirdim. Bir de bunun bulması var. Bekleyin bulacağım. Hah, buldum şimdi. Zaten iki test çözdüm yani. Bu kadar. Bunları da çözeceğim en kısa zamanda. Ondan sonra kanala abone olun. İsmi değiştirdim artık. <laughs> Daha güzel oldu bence. Ondan sonra Kenan Kara'dan çokgenleri işte bitirdim. Oğlum tam tersi yani ilk soru bankasını göstermem lazım. İşte bunu göstermem lazımdı. Aman neyse. Oğlum çokgenlerden geçen Özdevir'de yedi net yaptı işte. Çokgenler diyorum. Geometriden yedi net yaptım. Çok mutlu oldum. Çünkü ben geometrim sıfırdı yani benim. Bildiğim sıfırdı. İşte şunları yaptım. T T bitti yani geometride. Çok mutluyum. Katı cisim kaldı sadece. Bu kadar. Çember ve daire. Sonra analitik. Of, çok iyi. Sonra ne var? Bu katı cisimleri hiç sevmiyorum ya. Bilmiyorum ama. Her neyse, tabletten de ne yaptım bakayım bir. Tabletten de doktor biyolojiden A Y T biyolojide e, duyu organlarında kalmıştım. Şimdi ona baktım. Çalışıyorum zaten şu anda. Şimdi burun ve dile geçeceğim. Ama size göstereyim dedim. Bu tarz çok hoşuma gitti. Not alıyormuşuz kendimiz. İyi, hoşuma gitti. Ondan sonra ne yaptım? Orijinalden çözdüm. Matematik, A Y T matematik çözdüm. Şöyle göstereyim. Orijinal. Kaliteli ya. Gerçi sarı testleri çözdüm sadece ama. Bu soru güzel de bir çözememiştim. Sonradan anladım.
Bu soruya bilmiyorum, bunun çözümü de yoktu. Siz çözerseniz bence on bir ya. Ben on bir diye buldum. iki üç kere çözdüm ama bilmiyorum yani. Bu arada bugün sekiz saat çalıştık. Tam sekiz sıfır sıfır olduğuna bakmayın. Ben bu konu hakkında bir video çekmiştim. Daha çalışıyorum şu an. Bir de videoyu çekerken bu açık kalmış. Şimdi fark ettim, ondan şimdi durdurdum. Yani sekiz sıfır sıfır tam beklemiyoruz yani öyle olsun diye. Böyle işte bugün böyleydi arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olun, like atın, ne yapayım. <laughs> Hadi görüşürüz.